Ayıdan post, çok özür dileyerek, gazeteciden dost olmaz. Ayıdan post, çok özür dileyerek, gazeteciden dost olmaz.
Özlem Hanım, öncelikle hayırlı olsun. Birincisi, e, Balıkesir seçmeni sizi neden seçmeli?
Teşekkür ediyoruz.
İkinci sorum da şöyle olacak. Siz aday adaylığınızı açıklamadan önce, kamuoyuna resmen paylaşmadan önce seçim ofisi tutarak ve e, tartışmalara yol açan bir pankart astırarak ve e, arabaya pankart giydirdiniz.
Evet.
Böyle yaparak adaylığınızı garanti altına mı alıyorsunuz ve diğer otuz dört adaydan sizin ne farkınız var diye sormak istiyorum.
Diğer verdiğin soruya cevap vermeyeceğim. Çünkü sosyal medyada o pankartı yapan arkadaş cevap verdi.
Evet.
Ne yaşadığını da açık ve net söyledi. Bir siyasetçinin ağzından duymuştum. Ayıdan post, çok özür dileyerek, gazeteciden dost olmaz dedi. Ben de çok büyük tepki gösterdim. Abi nasıl böyle bir cümle kurarsın? Biz o gazetecilerle bu ülkede kendimizi bu insanlara anlatacağız demiştim. Ee, inşallah, yani inşallah Yüce Rabbim biz İYİ Parti ve Millet İttifakı göreve geldikten sonra tüm meslekler için ahlak ve etik kurallarını çok güzel bir şekilde işleteceğiz. Yapmayan arkadaşlarla da ayrı görüşürüz.